Yani Siyonist İsrail rejiminin Filistin topraklarında işte Gazze'de açık cezaevine dönüştürdüğü o topraklarda ciddi zulümleri devam ediyor. Her geçen gün sosyal medyada, haberlerde, gazete, her yerde bunları görüyoruz. Şimdi tutuklanan esirler var. Çocuk tutuklular var. Yetişkin tutuklular var. Esirler, mahkumlar ve kadın tutuklular var. Bu fotoğrafta gördüğünüz hanımefendi Enhar Eldik hanımefendi. Bir anne, o doğmuş kız çocuğu kucağında eşiyle birlikte. 4 aylık hamileyken Siyonist İsrail rejimi tarafından 40 tane, 1000 tane bahane bulunarak bunlar gözaltı süreçleri biliyorsunuz alıyorlar. Gözaltına alındı, tutuklandı, hapse konuldu ve şimdi 9 aylık hamile ve neredeyse doğum yapmak üzere. Bu hanımefendi İsrail zindanlarında değerli izleyenler doğum yapacak ve elleri kelepçeli olarak. Siyonist rejim Filistinli kadın mahkumlara uyguladıkları zulümlerden bir tanesi de doğum yapmak durumunda olan hamile kız kardeşlerimiz, annelerimiz, bacılarımızı elleri demir yatağa kelepçeli bir şekilde doğum yapması söz konusu olacak ve bu bacımızın sesini buradan Derin Gerçekler olarak duyuruyoruz. Bu bacımız ve bacılarımızın seslerini. Ya böyle bir zulüm yok. İnsan hakları örgütleri bununla alakalı, Siyonist rejimin bu uygulamasıyla alakalı defaatle uluslararası zeminlerde bu ihlalin, insan hakları ihlalinin durdurulmasına yönelik birçok kez çağrıda bulundu ama maalesef Birleşmiş Milletler'in birçok kararını tanımayan Siyonist rejim bu konuya da üç maymunu oynuyor. Sağır.
İslamofobik gruplar bu konularda aynı tepkiyi göstermiyorlar. Yani burada çok açık kaba bir ihlal olmasına rağmen.
Kadın örgütleri nerede? Buradan davet ediyoruz. Yani işte bütün sivil toplum örgütlerinin sesini duyurabilecekleri bu bacımız, bu hanımefendi İsrail zindanlarından bir mektup yazdı ailesine, Müslümanlara üstadım. Mektup şimdi ekranda. Geçen hafta da size okutmuştum bir metin. Bu metni Enhar Eldik kız kardeşimiz 9 aylık hamile ve neredeyse doğum yapacak.
Evet.
Doğum esnasında elleri yatağa kelepçeli bir şekilde doğum yapmasına izin veriliyor. En temel insan hakkı ihlal ediliyor. Bir mektup yazdı. Dilip o mektubu, kısa mektubu okuyor.
4 aylık hamileyken işgal hapishanesine konulan ve şu an 9 aylık doğumu yakın olan esir kadın Enhar Ettik'ten mesaj.
Ha Hasan'a, Hasan'a. Yani hepimize bu mektup.
Evet, hepimiz.
Evdeki kızımı inanılmaz derecede çok özledim.
O deminki fotoğraftaki ilk çocuğu.
Evet. Bir anne için yaşama içgüdüsünden daha baskındır. Kalbim bana acı veriyor. Ona sarılmaya çok ihtiyacım var. Kalbimdeki acı satırlara yazamayacak şekilde. Yazılamayacak şekilde. Sizden uzak doğum yaparsam ne yapayım? Ellerim kelepçeli doğum yapacağım. Siz zindanda elleri kelepçeli ameliyatlı doğum nedir bilir misiniz? Ah Rabbim, rahmetini umuyorum. Çok yoruldum. Keskin acılar yaşadım. Demir döşekte yattığım için ayaklarımda kuvvetli sancılar çekiyorum. Ameliyattan sonra onda nasıl uyuyacağımı bilmiyorum. Gardiyanım beni kelepçeli bir şekilde nefretle hücreye götürürken ilk adımı nasıl atacağımı bilmiyorum. Vah kalbim vah. Çocuğumu onların korkutucu seslerinden nasıl koruyacağımı bilmiyorum. Annesi ne kadar güçlü olsa bile o işgalciler bana ve diğer esir kadınlara karşı işkenceyi görünce dayanamayacağımı düşünüyorum. Bütün iffetini ve şerefini kıskanan özgürlerden bir kelime dahi olsa harekete geçmelerini istiyorum. Bu çocuğun vebali yardım etmeye gücü olup da yardım etmeyenlerin boynunda olsun. Ya Rab, bizim ellerimizle yardım et kardeşimize ve bizim ellerimizle cezalandır zalimleri. Bize güç ve kuvvet ver. Bize nimet verdiklerinin yoluna ilet. Amin. Gazaba uğrayanların değil. Bize hakkı hak, batılı batıl göster. Hakta toplanmamızı nasip et.
Amin. Allah razı olsun. Bu zulmü de Derin Gerçekler olarak Türkiye kamuoyuna duyurmak istedik değerli izleyenler. Yani Siyonist İsrail rejiminin 1948'den bu yana ama Filistin topraklarında 9 Aralık 1917'den bu yana Devlet Ali Osman'ın İngiliz işgal manda yönetimine bu mübarek beldeleri terk edip ayrılmasından sonra işgal, zulüm, katliamlar bitmedi. Halen de devam ediyor. 1917'den bugüne 104 yıllık bir hasret, 104 yıllık bir işgal, 104 yıllık bir isyan ve direniş var. Çile ve ızdırap var Filistin topraklarında. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'mız, Beytül Makdis Resulullah'ın diliyle. Kudüs, Emevi döneminde ismi konuldu. Kudüs Şerif, Osmanlı o şekilde ifade etti. Yani 401 yıl 3 ay 6 gün Devlet Ali Osman'ın hizmet ettiği süre. Yavuz Sultan Selim'in 30 Aralık 1516'da Kudüs topraklarının himayesi, Osmanlı himayesine aldığı günden sonra 401 yıl o topraklara biz hizmet ettik. Oraya gitseniz her taş sizi selamlar. Çünkü ecdadın orada eserleriyle dolu. Neler var neler, gidip görmemiz lazım ama bu pandemi, bu salgın, Siyonist rejim bunu da bahane kıldı ve Filistin topraklarını o ziyaretlerde durdu maalesef. Ekonomik olarak kuşatıldı Filistinli kardeşlerimiz. Sosyo-kültüre, içtimai her alanda zulüm görüyorlar. İşte bir Filistinli mahkum anne demir yataklarda elleri kelepçeli olarak çocuğunu İsrail zindanlarında dünyaya getirecek. O bizim kız kardeşimiz.